Merhabalar, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, e, güzel günler diliyorum. Ve bugün ne yapıyoruz? Zeytinli, krem peynirli, mayasız poğaçalar hazırlıyoruz. Çok güzel oluyor, lezzetli, hemen yapabileceğiniz poğaçalar bunlar. Mayasız, hiç beklemiyorsunuz. Zeytinyağlı nefis poğaçalar on dakika içerisinde hazırlayabileceğimiz, hiç beklemeden hemen yapıyorsunuz. Şipşak poğaçalar diyebiliriz bunlar için.
Zeytinli poğaçalarım da çıktı fırından. Gördüğünüz gibi muhteşem açılıyor bunların ağızları bu şekilde yaptığınız zaman. Çok güzel, yumuşacık, harika piştiler. Çok sıcak. Afiyetler olsun.
Evet, gelin hep beraber yapımına geçelim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yumuşacık kabartma tozuyla hazırlayabileceğimiz, hemen hazırlayabileceğiniz poğaçalar, yumuşak yumuşak, diğer mayalı poğaçayı aratmayacak bir poğaça yapacağız. Bunlar için bize neler gerekli? Bir su, bar, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı zeytinyağı, iki adet yumurta, iki adet kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı da yoğurt lazım. Unu e, kıvamına göre katıyoruz, ekliyoruz. üç su bardağı, üç buçuk su bardağı un da gerekli olabilir.
Evet arkadaşlar, öncelikle sıvı maddeleri bir koyuyoruz. Bir su bardağı ılık sütümüz vardı. Önce sıvı malzemelerimizi bir karıştıralım. Bir çay bardağı zeytinyağı, iki adet yumurtamız, iki kaşık yoğurdumuz. Bunları bir karıştıralım. Çok güzel, yumuşacık, mayasız poğaçalar hazırlayacağız. Yarısını peynirli, yarısını zeytinli yapmayı düşünüyorum ben. İçerisine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. İsterseniz hemen patates haşlayıp biraz da patatesli yapabilirsiniz. Patatesli poğaça da çok güzel olur. Evet, şekerimizi katalım. Kabartma tozumuzu da katalım. Karıştıralım.
Yavaş yavaş unumuzu yavaş yavaş katalım. Burada üç su bardağı un vardı. Biraz bıraktım. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Tuzu ben unun üzerine koyuyorum. Evet, karıştırmaya devam edelim. Sizin oralarda havalar nasıl? Bizim burada gök gürlüyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi hala biraz sıvı kıvamında. Sanırım üç buçuk su bardağı un alacak. Evet, üç su, üç buçuk su bardağı un aldı. Güzelce elimle karıştıracağım. Evet arkadaşlar, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. E şimdi hazırlamaya başlayacağım. Evet, peynir içimi hazırladım ben. Ben krem peynirle yapıyorum. Çocuklarım öyle seviyor. Maydanoz da ekledim. Zeytinlerimi doğradım. İçerisine zeytinyağı, pul biber ve nane ekledim. Çok güzel oluyor. Biz o şekilde seviyoruz. Acılı oluyor. Şimdi e, hamurumu kopartıyorum. Pazıları hazırlıyorum. Sizin de görmeniz için şu tezgahımda hazırlayacağım. Evet. Peynirimizi koyuyoruz içerisine. Krem peyniri denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Çocuklar çok seviyor. Çok güzel oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi kapattım. Ve bu şekilde kapatıyorum.
Evet, açıyoruz. İç malzememizi ekliyoruz. Evet, açıyoruz. Pazı haline getirip tezgahımızda yuvarlak bir şekilde açıp iç harcımızı ekliyoruz. Hamurumu açtım ve iç malzememi ekliyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Evet, pazı haline getirdim. İç malzememi koyuyorum. Açtıktan sonra şu şekilde kapatıp tepsime yerleştiriyorum. Krem peyniri denemediyseniz mutlaka deneyin derim, çok güzel oluyor.
Bu şekilde hazırladım poğaçalarımı. Şimdi zeytinliğe geçtim.
Gördüğünüz gibi biberli ve naneli iç harcımı koyacağım. Evet. Zeytinliğe geçtim. Zeytinlinin kenarlarını ben çay kaşığımla şu şekilde kapattıktan sonra şöyle şöyle çizgiler yapıp şöyle bir model veriyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım hazır. Tepsime koyduğum zeytinlerim de burada. Şimdi üzerlerine yumurta süreceğim. Poğaçalarımın yumurtalarını sürdüm. Ve şimdi üzerlerine ben çörek otu serpiyorum.
Fırınımı çalıştırdım. Sıcak fırına sokacağım. Fırınınızı ısıtırsanız daha güzel pofidik poğaçalar elde edersiniz. Evet. Poğaçalarımın susamlarını da koydum. Şimdi fırına yüz seksen derece sıcaklıktaki fırınıma koyuyorum. Arkadaşlar poğaçalarım çıktı. Çıtır çıtır nar gibi de kızardılar. Gördüğünüz gibi krem peynirlerimiz böyle akıyorlar. Çok güzel. Yumuşacık. Hiç mayalı poğaçayı aratmayan poğaçalarım oldu. Evet, oğlum sabırsızlıkla bekliyor yemek için. Zeytinliğimiz de bu şekilde gördüğünüz gibi açılıyor. Afiyetler olsun. Zeytinli poğaçalarım da çıktı fırından. Gördüğünüz gibi muhteşem açılıyor bunların ağızları bu şekilde yaptığınız zaman. Çok güzel, yumuşacık, harika piştiler. Çok sıcak. Afiyetler olsun.